Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflar için bu kitabımızdan 129. sayfamızdaki alıştırmalarımızı yapacağız. Konumuz çarpma ve bölme işlemi arasındaki ilişki. Şimdi ne demek istediğimi alıştırmaları yaparak daha iyi anlayacağız. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyenleri bulunuz. Şimdi A'ya bakalım arkadaşlar. Burada 3 tane sayı görüyorsunuz aslında sürekli tekrarlanan. Bakın bir 18 var, bir 3 var, bir de 6 var. Bu sayıların kendi arasında bir ilişkisi var. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle ilk kısma bakalım. 18'i bir sayıya bölmüşüz burada ve bunun sonucunda 3 bulmuşuz. 18'i hangi sayıya bölersek 3 buluruz? Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. 3 ile neyi çarparsanız 18 olur? Tabii ki de 3 kere 6 18 olduğuna göre demek ki burası 6 diyebilirsiniz. Bakın birbiriyle ilişkili şeyler. Ya da aşağıda da bakalım şimdi. 18'i hangi sayıya bölerseniz 6 olur? Şöyle düşünebilirsiniz. 6 ile neyi çarparsanız 18 olur. Yine 6 kere 3 18. Bakın. Demek ki burası 3 olacak. Bakın yine 6 çarpı 3 kaç yapar? 18 yapar. Gördüğünüz gibi bu sayıların hepsi birbiriyle ilişki. 3 kere 6 18, 6 kere 3 18, 18'i 6'ya bölersem 3, 18'i 3'e bölersem 6 çıkıyor. İşte arasındaki ilişkiyi bu şekilde daha iyi anlayabiliriz. Aynı şeyi burada yapalım. 28'i hangi sayıya bölersem 7 bulurum. 7 ile kaçı çarparsam 28 olur? Tabii ki de 4'ü. Demek ki burası 4. Yine aynı şekilde bakın. Bir sayıyı 7'ye bölmüşüz, 4 bulmuşuz. Eğer yani burada siz bölünen sayıyı bilmiyorsunuz. Eğer siz 7 ile 4'ü çarparsanız burayı bulursunuz. 28. Yine aynı şekilde 7 kere 4 zaten 28. Gördüğünüz gibi çarpma ve bölme arasında çok güzel bir ilişki var. Hepsi birbirine çıkıyor aslında yolların. Yine bakın hangi sayıyı 3'e bölerseniz 9 bulursunuz. Bölünen sayıyı bilmiyorsunuz. O zaman bu ikisini çarparak burayı bulabiliyoruz. 9 kere 3 27. Yine 9 ile neyi çarparsanız 27 bulursunuz. Bir çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için bölme yapıyoruz. O zaman 27'yi 9'a bölerseniz bunun sonucunun 3 olduğunu da bulmuş olursunuz. 27'yi 9'a böldüğünüzde zaten 3 buluyorsunuz. Gördünüz mü? Hepsi birbiriyle ilişkili. Bir sonrakine bakalım. 8 ile hangi sayıyı çarparsam 32 olur? Yine çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için bölme yapıyoruz. 32'yi 8'e bölerseniz burayı bulursunuz. 32'nin içinde 8 4 kez var. Demek ki burası 4 diyebilirsiniz. 32'yi 8'e bölerseniz zaten az önce söyledik arkadaşlar 4 bulursunuz. 32'yi hangi sayıya bölerseniz 8 bulursunuz. Yine arkadaşlar bunu nasıl bulacaksınız? 32'yi 8'e bölerseniz 4 bulursunuz. Aynı şeyleri sürekli sormuş ama gördüğünüz gibi hep çarpma ile ilişkili şeyler yapıyoruz. Şimdi 5 ile hangi sayıyı çarparsanız 45 olur. Yine bir çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için bölme işlemi yaparak bunu buluyoruz. 45'i 5'e bölerseniz 9 bulursunuz. Az önce söylediğim gibi 45'i 5'e bölerseniz cevabı 9 bulursunuz. 45'i hangi sayıya bölerseniz 5 bulursunuz. Bunu yine 45'i şöyle düşünebilirsiniz. 5 ile neyi çarparsam 45 olur. 5 ile 9'un çarpımı bize 45'i verir. Demek ki burasına 9 yazabilirim de diyebilirsiniz. Aynı şeyi burada yapalım. 6 kere 7 42. Hangi sayıyla 6'yı bölersem 7 bulurum. Arkadaşlar bölünen sayıyı bulmak için 6 ile 7'yi çarpıyordum. 42 bulurum. Demek ki bölünen sayım 42. Ya da 42 ile hangi sayıyı bölersem 6 bulurum. Aynı şekilde 6 ile neyi çarparsam 42 olur. 6 kere 7 42. Demek ki burası da 7 olacakmış diyebilirsiniz. Bir sonraki aşağıdaki verilmeyen sayıları bulalım örnekteki gibi. Şimdi örnekteki gibi soruların yanıtlarını bulunuz, eksik sayıları siz yazınız diyor. Bakın sorusu şu. Hangi sayının 6 ile çarpımı 18 eder? Gördüğünüz gibi şurada cevap vermiş. 18 bölü 6 eşittir 3. Bir çarpma işleminde demiştik ki verilmeyen sayıyı bulmak için böleriz. O da zaten bölerek bunun 3 olduğunu bulmuş. Aynı şeyi biz yapalım. 18'i hangi sayıya bölersek bölüm 3 olur. Bakın 18'i 3'e bölerseniz 6 bulursunuz. Burayı da 6 yapmış. Biz de yapalım. Hangi sayının 9 ile çarpımı 36 eder? Eğer bir çarpma işleminde verilmeyen bir sayı varsa bunu bölerek buluyorduk. 36'yı 9'a bölerseniz 4 bulursunuz. Demek ki burası 4 olacakmış. Hangi sayı ile 4'e bölünürse bölüm 9 eder? Bakın bölünen sayıyı bilmiyorsak 9 ile 4'ü çarpıyorduk. Bu da 36 olur. Şimdi gelelim buraya. 56 hangi sayıya bölünürse bölüm 7 olur. Bakın böleni bilmiyorsak ne yapıyorduk? Bölüyorduk tekrar. 56'yı 7'ye bölersem 8 bulurum. O zaman burası da 8'dir diyeceğim. Hangi sayının 8 ile çarpımı 56 eder? Çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bölerek buluyorduk. 56'yı 8'e bölersek 7 buluruz. Demek ki burası da 7'ymiş diyeceğiz. İşte bu kadar. Bir sonraki alıştırmalarımıza tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.